Merhaba, Beşiri Bulut Nefes Sistemi koçlarından yönetici Master Koç Selva Dünder. Sigmund Freud demiş ki, bir gün dönüp geçmişe baktığınızda mücadelelerle geçen yılların hayatınızın en güzel yılları olduğunu fark edeceksiniz. Farketmek bugünkü sizi siz yapan şey olacaktır. Ben bugün ben olduysam geçmişte yaşadığım her şeyle ben oldum. Evet, geçmişte tüm mücadelelerim için şikayet ediyordum. Sıkıntıdaydım, direniyordum ve bunların ne kadar değerli olduğunu fark etmiyordum içinde yaşarken. Ama bugün bensem bu yapı taşları benim hayatımı oluşturdu, beni ben yaptı. Bugünkü kendimi beğeniyor muyum onu bilmiyorum. Ama bugün şunu fark ediyorum. Geçmiş mücadelelerimin beni ben yaptığını ve geçmişe bir ışık tutuyorum, onu aydınlatıyorum ve hepsiyle mutluyum. Eğer bugün ben olduysam bütün bu yaşadıklarım beni ben yaptı. Ve eğer gelecekteki beni görmek istiyorsam bugünkü beni aydınlatmam gerektiğini çok iyi biliyorum. Sizlere söylemek istediğim en değerli şey bu cümleden yola çıkarak bugünkü kendinizi fark edin ve geçmişte tüm yaşadıklarınız sizi siz yapan yapı taşları. Siz değerlisiniz çünkü tekrar aynı yolu yürüseydiniz de yine aynı yolu aynı şekilde yürüyecektiniz. Evet, tabii ki mücadelesiz hiçbir şey kazanılmaz. Ama bunu mücadele olarak görmeseydiniz, bunun bugün bittiğini görseydiniz ne yapardınız? Çünkü tüm hepsi bitti ki siz bugün geçmişe bakabiliyorsunuz. İşte aslında bizim üzüldüğümüz, kızdığımız şey, içinden geçerken dayanamadığımız şey, mücadele zannettiğimiz şey o gün yaşadıklarımızdı. Ama bugün bunların hepsi bitti ki biz bunlara geri dönüp bakıyoruz ve neler yaşadım diyoruz. Evet, doğru, yaşadığımız şeylerin hiçbiri kolay değildi. Ama bugünkü beni ben yapan şeyler o yaşadıklarımdı. Peki bugün bunu fark edersem ne yapabilirim? Bugünkü mücadelelerim ne kadar değerli olduğunu görürsem ve bir gün biteceğini anlarsam o zaman bundan sıkıntı duymam. Hatta keyif bile alabilirim. Ve gelecekte bugünün de geleceğin geçmişi olduğunu anlarsam çok da güzel olmaz mı? Ne dersiniz? Evet, size çok güzel bir örnek daha vermek istiyorum bunu aydınlatmak için. Çok değerli bir taş olan elmas. Sizce nasıl elmas olmuştur? Tabiatta elmas olarak bulunmuyordu kendisi. Bir gün kömürdü. Evet, o gün kömürken hiç güzel görünmüyordu. Siyahtı, karaydı. Hatta kirliydi belki de gözümüze göründüğünde. Ama yıllar, yıpranmalar, işlenmek onu öyle güzel bir hale getirdi ki yıllar sonra üstündeki kara, kömür hali kalktığında pırıl pırıl parlayan bir elmas haline geldi. Ve biz bunu bugün çok beğeniyoruz, değil mi? İşte siz de aynı bu elmas gibi gününüzü aydınlatırsanız bir gün pırıl pırıl parlayacaksınız.
Bugününüz, anınız çok kıymetli. Bunu fark edin. Sizi seviyorum.